Bayağı bir fırlat yukarıya. Ha?
Helal helal.
Hüsnü abi bir daha Hüsnü abi.
Ulan şunun gibi atamıyorum la.
Dur.
İşte atış diye buna denir.
Hadi
Aşağı inmeden indiriyorlar. Aşağı inmeden, şişeden önce indiriyorlar.
Atıyor.
Onlar bahara kadar mermi atıyorlar ama.
Lan dur lan atıyorum lan.
Ver ver ver. Ver üstad ver. Deneyim. Hazır mısın üstad?
Hazır.
Bir de Selami abi atsın ha.
Yok.
Geç kaldın.
Allah Allah.
Biraz geç kaldı.
Selami abime verin Ustaya.
Bir daha atla.
Akşam yolluyor.
Hüsnü'ye dikkat edin.
Yok yok hadi.
Sen sadece kamera çektin bak sen atmadın hiç.
Attım birkaç tane de.
Olsun buyur üstad biraz daha at hele.
Olur.
Bir de seni görek havadan.
Hadi lan.
Atayım.
Olmaz mı?
Bak ben çok iyi atarım ha.
Şeyleri bir getirek buraya.
Bayağı bir şöyle yükseğe atla. Allah Allah.
Demir para atalım mı?
Bir daha atla olacak şunu.
Koca şişeyi vuramıyor. Ne demek parası ya?
Ne bileyim. Leblebi atalım mı leblebi?
Hazır mısın üstad? Anam bak orada şey var dur la dur.
Ocağa bir şey çıkarayım. Bunu atayım. Bunu sana bir araba.
Hadi.
Bunu öbür şeyciler de vuramaz tahminim. Tetikçiler.
Oy.
Uf be!
O iyi gitti.
İşte buna atış denir. Vallahi buna atış denir.
Olacak göndererek atıyorum. Öyle atma ya.
Döndermeden şöyle kafa karıştırmayacaksın ha.
Şişenin ağzını eline getir.
Az önce attığın gibi at. Az önce attığın gibi at. Selo Serhat biz senden iyi ekip olduk.
Anlaştık ha. Uf! Ulan. Helal olsun vallahi.
Ağzı yatacak.
Vallahi helal olsun.
Nazar değdirdiniz.
Ver ustam.
At var içinde.
Abi Selami abime verin.
Yerde kırıldı ya yeter.
Ha biraz bekletsek.
Selami abi.
Hadi bak kim atıyor?
Gazi abi şişe komadı kırdı valla.
<laughs> Yok benim fikrimdi zaten. Ben milleti ayaklandırdım gidek diye.
Atmadı mı?
Sıcak mı o kadar?
Merhaba. Çok sıcak çok.
Atma atma.
Yok la o kadar da şeytan da biraz bekletek. Emniyete mi?
Yan gitti.
Tamam mı emniyete?
Emniyete açık.
Çok yetiyor mu ya bizim usta?
Kapalı şu an kapalı.
Hadi size iyi geceler.
Gecesi mi? Ne gecesi?
Siz gecelersiniz nasıl olsa burada.
Sabahlar.
İyi hadi size de güle güle.
Ne biraz ısınmış.
Ha bekle dur.
Hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi kardeş görüşürüz.
Hadi hayırlı akşamlar görüşürüz. Gitmeden gel gel bir atış at da git gel.
Bakalım Allah izin verirse.
Vallahi siz atın.
Al iki de sen salla.
Oldu görüşürüz.
Çok yetiyor mu abi bu?
Sen sallamıyor musun?
Sallayayım ben de sallayayım da.